Yüksek çek.
kırk yedi kilogram üçüncü
Güçlü ol. Bas. Aferin kızım.
A ringi
Süratli oluyorsun. Yüksek çek.
üç numara elli kilogram
Bas. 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 Aferin kızım. Aferin. Yüksek çek. Bas. Süratli ol kızım. Yüksek. Bas. Acele etme. Yüksek çek kızım. Yüksek.
Derya Azar antrenör isteğiyle ısıtma hareketinden çekilmiş.
Bas. Bas. Acele etme. Yüksek çekiyorsun. Süratli ol. Bas kızım bas. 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 Acele etme, iyi çık. İyi ittir. Tut. Bekle. Aferin kızım.